Hepinize merhaba millet, ben İsmail, videoma hoş geldiniz. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. 100 dolarla bir yolculuğa başlıyoruz. Binance hesabıma şu anda bütün portföyümden hariç 100 dolar bir para attım. Bunu yaklaşık bir hafta kadar önce attım arkadaşlar. Fakat çok bir işlem yapmadım. Ufak tefek alım satımlar yaptım. Biraz paramı kaybettim. Sonra tekrardan kazandım falan. 2 gün kadar önce 100 dolarla böyle bir seriye başlayayım diyerek kafamda şekillendirdim. Başlangıçta niyetim bu şekilde değil. Tabii sadece paramı coin olarak tutmayı niyetleniyordum. Fakat güzel bir içerik olacağını düşündüm ve böyle bir seriye başlayalım dedim. Dilerseniz öncelikle intro gelsin, sonrasında da videoya geçelim. Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi 2 gün kadar bir sürede 100 dolarımı 205 dolar 81 sente çevirdim. Şu anda ana hesabımda göstereceğim neler var neler yok. TL bazında 8 kuruş var. 101 dolar direkt dolar olarak duruyor. Aynı şekilde 60 dolar dolar olarak duruyor. Geri kalanları yaklaşık 0.10 BNB çektim. Komisyonuyla beraber bu kadar geldi. Yani 0.9999 falan diye geldi. Bu 37,5 dolardan aldım bunu. 38.42 dolara çıktı. Bunun da şöyle bir analizini yaptığım zaman şu an 375'ten aldım ben. 385'e çıkmış, 10 dolar kadar artmış. Açıkçası bunu uzun vadeli yatırım olarak düşünüyorum. Ufak ufak. Yani şunu da söyleyeyim baştan. Bunların hiçbir yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Ben sadece kendimi eğlendirmek için çok ufak meblağlarla yaptığımdan dolayı gönül rahatlığıyla paylaşabiliyorum bunları sizinle. Lütfen benim paylaştıklarıma bakarak işlem yapmayın. Çünkü bazen işlem yaptıktan birkaç gün sonra da göndermiş olacağım videoları. Başınız ağrımasın, baştan söyleyeyim. Yani farklı bir istatistikle karşılaşabilirsiniz. Bilmiyorsanız baş ağrıtır. Şöyle gelirsek BNB'den USDT'ye dediğim gibi 385'e çıkmış. 375'ten biz alımını yaptık bunun bugün gün içinde. Gün içinde benim aldığım yer şuralar. Şuralardan aldım. Yükseleceğini tahmin ederek. Bunu da tahminini nasıl yaptım arkadaşlar? Yani şöyle zaten çizgimiz duruyor. Basit bir çizgi koydum alt limit olarak. Sonrasında aynı şekilde üstten de bir çizgi çektim. Alt limit olarak şu kısımda olduğu için 370-375 bandını belirledim. Üst rakam olarak da 408 bandını gösteriyor şu anda çizgimiz. Aslında biraz daha yüksek, yani şu sınırlardan çekersek 420'lere kadar çıkıyor. Fakat ben biraz daha garantici olduğum için daha aşağıdan tutuyorum. Bunun yukarıya yönlü hareket etmesi muhtemel. Zaten BNB siz de biliyorsunuzdur muhtemelen. Şu anda Bitcoin'e en büyük rakiplerden biri. Şimdi bu noktada bunu satın aldık ve bıraktık. Karlarımızla ufak ufak BNB de alacağız. En azından bir BNB kenara atmayı düşünüyorum bu projenin sonuna kadar. Sonrasında şöyle bir şey göstereceğim.
Benim hedeflediğim sistem bu şekilde aslında. Şu gördüğünüz rakamları kazanmayı düşünüyorum. Düşünüyordum daha doğrusu, kafamdaki sistem bu şekildeydi. Bu nasıl işliyor? Şöyle bir grafik de var. Grafiğimizde nedir arkadaşlar? Birinci günden itibaren başlıyor. 365 günlük bir çizgi yukarı doğru ivmeleniyor. Burada günlük %2'lik bir kazanç var. Her gün olan, yani tüm paranın %2'si kadar artıyor. Yani 100 lira, 102 lira oluyor falan. Ve yılın sonunda da arkadaşlar bu %2'lik artışlar her gün %2 artarak 135 bin dolar yapıyor. Tabii bu kadar yükselir mi yükselmez mi bilmiyorum. Bunu zaman gösterecek. Ben analizlerimi yapacağım ve günlük alım satımlarımı yapacağım. Dün NKN Coin'den çok güzel bir kar elde ettim arkadaşlar. NKN USDT'den bakalım hemen. Şu an hala 0.85 bandında. Arkadaşlar bu 0.45 bandındayken 0.46'dan ben alımını gerçekleştirdim bunu. Onu da şöyle göstermek gerekirse şöyle bir çizgimiz var. Burada iki defa sıçrama yapmış. Bu noktalarda şöyle ben 0.45 bandındayken 0.46 bandındayken şöyle de bir alt limit çizgisi çektim. Burada ben düşüş trendine girdiğini düşündüm açıkçası. 0.57'lerde falan satmayı düşünüyordum. Onda da şöyle oldu. 0.51'den bir kere aldım. Sonra düşüş trendine girdiğini düşündüm. 0.51'den aldıktan sonra satmadım onu. Çünkü NKN elimde tutmak istiyordum. 0.45-0.46 bandına düştü. Düşünce tekrar satın aldım. Bir 100 NKN daha satın aldım. Sonra bu yükselmeye başladı. Şu gördüğünüz alandayken 0.55 lira 56'lara kadar çıktı. 0.55'ten satış yaptım. 51'den aldığım NKN'leri sattım. Yani orada bir kâra geçmiş oldum. Açıkçası 45'ten 46'dan aldığım NKN'leri riske atmayacak şekilde satışını gerçekleştirdim. Yani bir nevi zarar artık girmezdim. Yani 40'lara kadar düşebilirdim. 40'lardan stop limitini koydum. O sıra dedim ki 0.40'lara düşerse satarız, çıkartırız elimizden. Veya tekrardan açıkçası ben şöyle bir çizgi çizdim. 0.90 gibi bir rakamlardaydı. Şöyle biraz yakınlaştıralım bunu. Çok da yakınlaştıramadım. Kesiştiği nokta arkadaşlar 85-90 bandındaydı bunu. Şöyleydi, pardon, ben bunu değiştirmişim. Şu şekilde bir çizgi çizmiştim. Yani burada gördüğünüz gibi 91'de kesişiyor. WhatsApp'tan arkadaşlarıma 90'lara kadar çıkabileceğini söyledim. Yemeğe gittim geldim. Arkadaşlar 85-90'lara kadar çıkmış, geri düşmüş. Baktım 78'de direkt 77'den satışına koydum. Direkt satıldı zaten. Orada 46'dan aldıklarımı 77'ye satmış oldum. Yani güzel bir kar yaptım oradan. Güzel kar dedim de 25 dolar arkadaşlar. Çok da über paralar oynamıyoruz sonuçta. Ve sonrasında tekrardan bıraktım. Dedim ki hani yükselir düşer bilmiyoruz artık. Sonra baktım <laughs> 95'lere kadar çıktı. Günün en yüksek rakamları şu anda 95 civarında. 95'lere kadar çıktı ama tabii burada alım falan yapmadım. Ben yine tekrardan 78'lere kadar düştü ama alımını gerçekleştirmedim. Çünkü bu aradaki fark beni zararda sürükleyebilirdi. Buradan tekrardan aşağıda yönelebilirdi. Bunun riskini almak istemedim. Çünkü 90'ları zaten görmüştü. Öyle de olunca bunu bu şekilde bıraktım arkadaşlar.
Tekrardan bir alım emri vermedim. Ondan önceki günde, yani geçtiğimiz gün değil de şu an gece tabii, o yüzden aslında gündüz olan işlem bu. Ondan önceki günde de Bitcoin Diamond ve Bitcoin arasında bir alım satım yaptım. Onlarda da yaklaşık olarak 80 dolar Bitcoin Diamond'dan kazanmıştım aslında. Sonrasında 20 dolar kadar Bitcoin'den kaybettim. Sonrasında tabii buradaki işlemlerden o zararımı fazlasıyla çıkarttım. İki defa alım satım yaparak. Kısacası günümüzü şöyle kapattık diyebiliriz. 100 dolarla başladık. 180 dolara çıktık. 160 dolara indik. Sonrasında 205 dolara çıktık. Şöyle ana hesabımızı gösterelim. Cüzdan özetleyelim pardon. 205.82 dolarla günümüzü kapattık arkadaşlar. Şöyle tablomuza baktığımız zaman da biz şu anda aslında 3. günde, yani 104 dolarda olmamız gerekiyor hesabımıza göre. Fakat 205-206 dolarlara kadar çıktık. Onun da karşılığı 37 ile 38. gün arasında oluyor. Yani biz şu anda eksiye düşmediğimiz sürece bu rakamda 37 gün boyunca sıfır bile çekebiliriz hedeflediğimiz tabloya göre. Tabi bunun üstüne ne kadar çıkarsak, şimdi ne kadar katlayabilirsek, örnek vermek gerekirse yine bir çarpı 2 yakalayabilirsek şu anda bizi direkt 72. güne falan atacak. Dilerim ki tabii ki çarpı 2 yakalamaya çalışacağız. Ama olabildiğince küçük ilerlemek biraz daha mantıklı oluyor bu noktalarda. Her zaman da bu kadar yükselen bir trend yakalamak mümkün olmuyor. Bu da bu şekilde bir video olsun arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.